Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Günümüz hayır uğur getirsin. Başlarken bir video paylaşmak istiyorum. Belki biraz size uzak olacak ama en azından hafızaları tazeleme adına, en azından bu videoya dikkat çekip insanların zihnini bulandıran, zihnini ifade eden, edepsizce yayınlar yapan efendim yayın organlarına dikkat çekmek için bunu yapmak durumundayız. Bakın değerli arkadaşlarım, bu video efendim Belçika'da yapılan NATO toplantısında Amerika Başkanı Biden'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza yönelip Cumhurbaşkanımızla mülaki olmak, sohbet etmek için girişimini ifade etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımız bir yerde oturuyor. Eskiden olduğu gibi ALES'te hazır vaziyette efendim Amerikan Başkanı gelecek, öyleyse ben burada esas duruşta durayım gibi bir yaklaşımı yok. Yerinde oturuyor, işine bakıyor. O arada Biden geliyor, Başkan Biden geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza orada işaret veriliyor ki Biden geldi diye. Onun üzerine kalkıyor. Kalkarken bir tokalaşma. O esnada resimler çekiliyor, fotoğraflar çekiliyor. Bunu bütün dünya görmesine rağmen namertçe, kalleşçe, haince yayınlar yapılıyor. Bunu aşikar etmek lazım, bunu çok net bir biçimde ortaya koymak lazım. Mert olmak lazım, mert. Düşmanın da merdini arıyoruz biz arkadaşlar. Maalesef böyle bir şey yok. Bakın dünyanın ünlü, anlı, şanlı yayın organları diye, Reuters diye tarif edilen yayın organı nasıl bir resim paylaşıyor? Financial Times nasıl bir resim paylaşıyor? Ve bunların Türkiye'deki uzantıları, bunların Türkiye'deki dilleri, kulakları nasıl resimler, fotoğraflar paylaşıyorlar? Ve bunların terör örgütlerine yamanmış isimleri, Emre Uslu gibi efendim nasıl fotoğraflar paylaşıyorlar? Oysa tam tersi bir durum var. Sayın Cumhurbaşkanımızın duruşunu, milli duruşunu, delikanlıca duruşunu bütün dünya biliyor. Başta da Biden biliyor. Bildiği için de giderken esaslı bir yürüyüş tarzı seçiyor. Bu işte Biden'ın bir kabahati yok elbette. Ancak Türk düşmanları, Türkiye düşmanları maalesef böylesine alil, böylesine düşük ve sakat paylaşımlar yapıyorlar arkadaşlar. Bunları tabii ki kınıyoruz, bunları lanetliyoruz. Ama biz yolumuza bakıyoruz. Biz dünyaya nizam verme gayretimizi, davamızı sonuna kadar götürüyoruz, götüreceğiz Allah'ın izniyle. Onlar bu işlerle uğraşsınlar. Onlar yerelde, içeride efendim seçim otobüslerinin peşine takılsınlar. Seçim otobüsleri kaza yapıyor diye C H P'den açıklamalar gelsin. Kendilerinden ayrılıp da parti kuran Muharrem İnce'nin malumunuz seçim otobüsü kaza yapmış ya da yolda kalmış. Onun peşine takılmışlar. Öylesine bir gündemle uğraşıyorlar. Oysa AK Parti ne yapıyor arkadaşlar? Dünyaya nizam veriyor.
Elhamdülillah. yirmi yılda geldiğimiz noktayı bütün dünya gıpta ile takip ediyor. O yüzdendir ki bu işin baş mimarı olan Sayın Cumhurbaşkanımıza herkes temenna ile yaklaşıyor. Efendim çok net söyleyeyim. Bakın şu anda dünyada liderler içerisinde en tecrübeli isim kim derseniz bizim Cumhurbaşkanımızdır. Bunu ben mi söylüyorum? Hayır. Bunu bütün dünya söylüyor. Yani dost düşman herkes bunu ifade ediyor. Öyleyse böyle kalleşçe yayınlara gerek yok arkadaşlar. Bizim yapmadıklarımız varsa, yapamadıklarımız varsa buna dönük tenkitlere hay hay eyvallah. Kimse bir şey demiyor. Ama böylesine ucuz, efendim üçüncü dünya ülkelerinin yapacağı uyduruktan yayınlarla Türkiye'yi yahut da liderimizi aşağıya çekmek beyhude bir uğraştır. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız şu an nerede arkadaşlar? Azerbaycan'da değil mi? Bugün Azerbaycan'ın efendim Milli Kurtuluş Günü on beş Haziran malumunuz. Sayın Cumhurbaşkanımız bugünlere çok dikkat eder. Bunlara çok değer verir. Ve bugünü özel seçip işte Azerbaycan'ın kültür başkenti Şuşa'ya Sayın Aliyev'le beraber bir ziyaret gerçekleştiriyor. Ama ne zaman gerçekleştiriyor? Azerbaycan'ın Milli Kurtuluş Yıl dönümünde, gününde yapıyor bunu. <clears throat> Dolayısıyla biz böyle yüksek yürüyüş halindeyiz. Onlar arkada nal topluyor, ucuz ucuz işlerle uğraşıyorlar. İnşallah Azerbaycan'la çok özel anlaşmalar yapılacak. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Aliyev'le beraber açıklayacaklar ve milletin yüreğine çok böyle ferahlık verecek gelişmeler olacak. Biz buna bakıyoruz. Türkiye'nin yürüyüş serencamının bizi lider ülke haline getireceğini herkes biliyor, herkes görüyor. Bundan dolayı da takdir topluyoruz. Böylesine basit ayak oyunlarına asla efendim meyletmek, bu tür ucuz işlerle uğraşmak bizim lügatimizde yok. Muhalefetin lügati bu. Muhalefetin tarzı bu. Maalesef. Ve bunları milletimiz görüyor mu? Ge- gerektiğinde derslerini verecek. Yani Reuters'la beraber hareket eden yayın organları, her gün AK Parti'ye küfreden, hakaret eden, yalan söyleyen, iftira eden yayın organları. Millet vicdanında mahkum durumdalar. Bir gazeteci olarak söylüyorum. Bunları gazeteciden kimse saymıyor. Çok net söyleyeyim. Bunlar her vesile söylüyorum. Sahibinin sesi. Bu sahibi ne söylerse onu oradan dillendirenler. Sahibi kim arkadaşlar? Yerli olsa sahipleri eyvallah. Ona da bir şey diye, diyeceğimiz yok. Dışarıda bunların efendim tasmalarını takanlar dışarıda. Yazık, üzülüyoruz ya. Böyle bir rezalet olmaz. Böyle bir şey olabilir mi? Biz Cumhurbaşkanımız bütün bir milleti ifade ediyor diyoruz. Onunla herkesin gurur duyması lazım. Yurt dışında sonuçta bu.
Bütün dünya efkarının önünde hepimiz iftihar etmeliyken yalan yanlış hakikatlerle tamamen taban tabana zıt fotoğraflar paylaşmak edepsizliğin zirve yaptığı noktadır. O yüzden de bunlarla aramıza hakikaten çok gönül, gönül olarak söylüyorum ki büyük mesafe koymuşuz. Ha, millet koymuş, onu da söyleyeyim. Ben millet temsil eden bir milletvekili olarak söylüyorum. Milletin gönlünde bunların asla yeri yok. Bunları takip edenler, izleyenler bile teneffürle, nefretle takip ediyorlar. Ardından da bizimle paylaşım yapıyorlar. Açık söylüyorum ben bunları. Arkadaşlar, biz şunun altını hep çizdik. İyi olana, güzel olana yönelmek lazım. Kim yapmışsa da teşekkür etmek lazım. Bakın bundan çok uzun yıllar önce bin sekiz yüz altmış beş yılında yoksulların ve yetimlerin yatılı eğitimi için bir eğitim müessesesi oluşturulmuş. Darüşşafaka. Darüşşafaka. Kim kurmuşsa rahmet olsun. Kim kurmuşsa mekanı, makamı cennet olsun. Kimin katkısı varsa ila nihayet sevap defteri açık kalsın diyoruz. Çünkü millet evlatlarına oralardan hizmet yöneliyor. Millet evlat, evlatlarının yürekleri temizleniyor oralarda. Yürekleri ferahlandırılıyor oralarda. Dolayısıyla yıl dönümünde, Darüşşafaka'nın kuruluş yıl dönümünde kuranları rahmetle anıyorum, minnetle anıyorum. Ve oralarda eğitim görüp milletimize hizmet eden çok sayıda ismi biliyoruz biz. Devletin yüksek kademelerinde vazife almış isimler oldu. İsimleri burada zikretmiyoruz. Onlara da minnettarlığımızı kayda geçiyoruz. Allah razı olsun. İşte biz AK Parti kadroları böyle. Yani kim hizmet etmişse, ne zaman etmişse hiç önemli değil. Vakti zamanı çok uzun yıllar önce de olabilir. Minnetle, şükranla, efendim hürmetle anıyoruz. Rahmetle anıyoruz. Ve bugün efendim Dar-ı Beka'ya uğurladığımız bir yüksek isim Peyami Safa, edebiyatımızın doruk isimlerinden birisi. Çok çok yüksek isimlerden birisi. Okuyarak zihnimizi, dimağımızı temizleyip beslediğimiz bir isim. Onun da bugün rahmete efendim uğurlanış yıl dönümüdür. Bir daha rahmetle anıyoruz. Efendim Cenab-ı Hak cennetinde ağırlasın diye niyazda bulunuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bin dokuz yüz otuz yılında ilk dış kredi kullanmışız. on milyon dolarlık bir kredi kullanmışız. Amerikan Yardım Bankası'ndan alınmış. Bunları özellikle kayda geçiyorum arkadaşlar. Hafızaları tazeleme bakımından bunlar çok değerli bilgiler. Yani süreç nasıl işlemiş? Ne zaman bir bağımlılık meydana gelmiş? Hep söyledik biz. Dün altını çizdim. Dündar Taşer'in Veciz ifadeleriyle zihinler milli olmadığı zaman yürüyüşümüz de maalesef efendim hamisi kimse, kimin himayesine girmişsek ona göre olmuş bugüne kadar. O yüzden mesafe alamamışız. Ne zaman ki bağımsız, kendimize dönmüş, özümüze dönmüşüz, o zaman işte böyle zirvelere varıyoruz. O zaman bütün dünya önümüzde şapka çıkarıyor, temenna ile eğiliyor. O yıllarda başlamış bir hadisedir. Geldiğimiz noktada ne yapmışız biz? AK Parti ile beraber I M F'ye olan bütün kredi borcumuzu hepsini kapatmışız. Şu anda kendi yağıyla kavrulan, kavrulan değil, koşan, koşan değil, uçan bir ülke haline gelmişiz. Elhamdülillah bunu kim temin etmiş? Sayın Cumhurbaşkanımız ve onun liderliğindeki kadrolar temin etmiş. AK Parti bunu yapmış. Milletimiz bunu biliyor. İnşallah Allah izin verirse önümüzdeki dönemlerde bu yürüyüş çok çok daha ileri noktalara gidecek. Ülkemizi en zirveye taşıyacağız ve altını hep çiziyoruz ya, aleme nizam veren pozisyonumuz devam edecek inşallah arkadaşlar. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sual varsa alın arkadaşlar. Yoksa da minnettarlığımı ifade ediyorum.